Merhaba sevgili gençler. Geçen dersimizde Gazneliler ve Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerine değinmiştik. Bugünkü dersimizde de Büyük Selçuklu Devleti'ni işleyeceğiz. Büyük Selçuklu Devleti 1038-1157 yılları arasında hüküm süren bir devletimizdir. Devletin bilinen ilk atası Dukak Bey'dir. Devlet ismini Dukak Bey'in oğlu Selçuk Bey'den almış. Selçuklular Oğuzların Üç Oklar kolunun Kınık boyuna mensuplar. Hatırlarsanız ilk Türk devletlerimizden Oğuzlar için ne demiştik? Oğuzlar 24 boydan oluşurlar ve tarihte en aktif ve en kalabalık Türk boyudur. Dolayısıyla Selçukların da ataları Oğuzlardır. İleride göreceğiz, Osmanlı Devleti'nde yine ataları kimdir? Oğuzlardır. Selçuk Bey'den sonra devletin başına bir dönem Arslan Yabgu geçecek. Tabi Arslan Yabgu'nun devletin başına geçmesi üzerine Gazneli Mahmut Arslan Yabgu'yu kendi sarayına davet edecek. Arslan Yabgu'nun Gazneli Mahmud'un sarayına gitmesi üzerine Gazneli Mahmut tarafından esir alınarak Kalincer Kalesi'ne hapsedilecek. Tabi Arslan Yabgu'nun Gazneli Mahmud'a esir düşmesi üzerine devletin başına Selçuk Bey'in torunları olan Tuğrul ve Çağrı Bey kardeşler geçecek. Tabi bu da eski Türklerdeki ikili teşkilatın bir örneğidir. İki kardeş birlikte ne yapacak? Ülkeyi yönetecek. Genel olarak Tuğrul Bey ülkenin siyasi işleriyle, Çağrı Bey de askerlik işleriyle uğraşacak. Tuğrul Bey devletin gerçek kurucusu olarak kabul edilmektedir. Nitekim bu dönemde devlet teşkilatlanması alanında ilk çalışmalar yapılacak. Anadolu'da ilk akınlar yine Tuğrul Bey döneminde düzenlenecek. Tuğrul ve Çağrı Bey kardeşler döneminde birincisi bu dönemde 1038'de Nessa ve Sera savaşlarında Gaznelileri mağlup eden Tuğrul Bey Horasan'a egemen olup Nişabur'da Kendi adına hutbe okutup devletin bağımsızlığını ilan edecek. Tabi Tuğrul Bey'in kendi adına hutbe okutup bağımsızlığını ilan etmesi üzerine yine Gazneliler ile Selçuklar arasında tarihte 1040 Dandanakan Savaşı dediğimiz savaşın çıkmasına olacak. Ve nitekim bu savaşta Selçuklar Gaznelileri mağlup edecek. Tabi bu savaşın Gaznelilerin mağlup olması üzerine Gazneliler bu savaştan sonra yıkılma sürecine girecek. Bunun yerine bir diğer Türk devleti olan Büyük Selçuklu Devleti de resmen bağımsızlığını ilan edecek. İki Türk ve Müslüman devlet arasında yaşandığı için biz bu savaşta genellikle cihan niteliğinde yapılan bir savaştır. Yine Tuğrul Bey döneminde 1048 Pasinler Savaşı yapılmış. Büyük Selçuk Devleti ile Bizans'a bağlı Gürcülerle yapılmış. Anadolu'nun hakimiyeti için Selçukların Bizans'ta yapacağı ilk savaştır. Ve nitekim bu savaşta Türkler Bizans'a bağlı Gürcüleri ne yapacaklar? Mağlup edecekler. Gürcülerin mağlup olması üzerine Anadolu'nun kapıları bu şekilde Türklere aralanacak. Unutmuyoruz. İleride de göreceğiz. Anadolu'nun hakimiyeti için tarihte 3 tane önemli savaş yapılacak. Birincisi Pasinler Savaşı 1048'de şunu diyoruz. Anadolu'nun kapıları Türklere aralanacak. Biraz sonra yine Selçuklar döneminde Sultan Alparslan döneminde yapılacak olan Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapıları Türklere açılacak. Ve daha sonra Türkiye Selçukları döneminde yapılacak olan Miryakefelon Savaşı'yla da Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşecek. Yine Tuğrul Bey dönemindeki en önemli olaylardan biri Tuğrul Bey'in 1055 Bağdat seferi var. Tabi bu seferini Şiibeyoğulları'nın üzerine düzenleyecek. Şiibeyoğulları'nın Abbasi halifesine baskı uygulaması üzerine Tuğrul Bey bu sefere çıkacak. Tabi Tuğrul Bey'in bu sefere çıkıp Şii Büveyhoğulları'nı mağlup etmesi üzerine Abbasi halifesi tarafında Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı verilecek. Önemli. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı verilecek. Tabii ki bu da bu şekilde biz diyoruz ki not, halifenin Tuğrul Bey'e sultan ilan etmesiyle birlikte halife dünyevi yani siyasi yetkilerini bu şekilde ne yapacak? Tuğrul Bey'e devretmiş. Tabii bu da ilk kez din ve devlet işleri ne yapılmış? Bu şekilde birbirinden ayrı tutulmuş ve bu şekilde aynı zamanda İslam dünyasının siyasi liderliğinde kime geçecek? Türklere geçecek. Evet, Tuğrul Bey'den sonra devletin başına Sultan Alparslan geçecek. Sultan Alparslan döneminde Anadolu'nun fethine hız verilecek. Azerbaycan, Irak ve Suriye bu dönemde ne yapılacak? Ele geçirilecek. Tabi Sultan Alparslan'ın Ani Kalesi'ni ele geçirmesi üzerine yine Abbasi halifesi tarafında Sultan Alparslan'a Ebu'l Feth yani Fethilerin babası ünvanını verecek. Yine Sultan Alparslan döneminde diğer önemli devlet adamı olan Nizam-ı Mülk bu dönemde yaşamış. Özellikle Nizamiye medreseleri kurulmasında etkili olmuştur. Evet, Sultan Alparslan dönemin en önemli olayı Malazgirt Savaşı 26 Ağustos 1071. Büyük Selçuk Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında Anadolu'nun hakimiyeti için yapılmış bu savaş. Savaş esnasında Peçenekler ve Kıpçak Türklerin Bizans ordusundan Selçuklu ordusuna geçmesi üzerine Bizans ordusu mağlup olacak ve savaşta Bizans İmparatoru Romen Diyojen ne yapılacak? Esir alınacak. Malazgirt Savaşı'nın sonuçlarına değinecek olursak, birincisi bu savaşın kazanılması birlikte Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış. Hatırlarsanız daha önce de Pasinler Savaşı'yla ne demiştik? Anadolu'nun kapıları Türklere aralanmıştı. Malazgirt Savaşı'yla da Anadolu'nun kapıları bu şekilde ne olacak? Türklere açılmış. Anadolu'ya Türk göçleri bu savaştan sonra yoğunlaşacak. Özellikle Bizans'ın İslam dünyası üzerindeki baskısı kırılmış. Türkiye tarihi başlamış. Bir de Bizans'ın bu savaşta mağlup olması üzerine Bizans artık tek başına Türkleri Anadolu'da atamayacak. Avrupa Hristiyan dünyasından yardım isteyecek. Bu da Avrupa Hristiyan dünyası tarafında Türkler üzerine tarihte dördü büyük, dördü küçük olmak üzere 8 tane Haçlı Seferi'nin yapılmasına neden olacak. Bu savaşın bir diğer önemli sonuçlarından biri, Sultan Alparslan bu savaşı kazandıktan sonra emrindeki komutanlara diyecek ki gidin Anadolu'da fetihlerde bulunun, fethettiğiniz topraklar sizin olsun. Ancak ne yapmayacaksınız? Bağımsızlığınızı ilan etmeyeceksiniz. Tabii ki bunun da bir olumlu, bir olumsuz sonucu ortaya çıkacak. Olumlu sonucu Anadolu'nun fethi bu şekilde hızlanacak. Olumsuz sonucu ise Anadolu'da ilk Türk beyliklerin kurulmasına neden olacak. Tabii Anadolu'da ilk Türk beyliklerinin kurulmasıyla birlikte biz diyeceğiz ki Anadolu Türk siyasi birliği bu şekilde ne olacak? Bozulacak. Tabii ileriki dersimizde bu ilk Türk beyliklerine değineceğiz gençler. Not diyoruz. Biraz önce değindiğim gibi arkadaşlar, Sultan Alparslan komutanlarına fethedecekleri toprakları vaat etmiş. Tabii bu düşüncede ne dedik? Temel amaç Anadolu'nun fethini ve Türkleşmesini ne yapmaktı? Hızlandırmaktı. Tabii ki bunun da olumsuz sonucu ne olmuştu? Anadolu'da ilk Türk beylikleri kurulacak ve bu da Anadolu'da Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulmasına neden olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Önümüzdeki ders Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerine ve özelliklerine değineceğiz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.